Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Ben Veysel, kanalıma hoş geldiniz. Çırazanlıktayım arkadaşlar. Çırazanlık dediğim belki şunlar. Koyunun bir ağız değişikliği olsun diye buraya getirdim. Neyse konuya gelelim arkadaşlar. Burada ne var? Arkadaşlar küçük bir tavşan yakaladım. Görmüş olduğunuz gibi uykuda göcen hala uyuyor görmüş gibi. Elime alsam cırmıklar. Bunu eve götürsem de yazık ölür. Ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz sever bırakırım. Görmüş olduğunuz gibi. Tabi nasıl gördüm derseniz arkadaşlar, çoban adam uyanık olacak. Eğer uyanık olmazsan kaçırırsın. Dur bakalım yakalayabileceğim mi? Ha yakaladım. Gel.